Atölye Fehmi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kataba'yı inceleyeceğiz. Kataba, Japon testereleri arasında liflere dik kesim yapan bir testere. Ryoba'nın aksine Ryoba testeresinde hem liflere dik hem liflere paralel kesim yapan bir ağız var. Fakat bu nispeten biraz daha ince bir testere, ince dişleri var. Kataba ise sadece liflere dik kesim yapmak için, tabii ki liflere paralel de kesim yapıyor ama asıl amacı bu değil. Sadece liflere dik kesim yapmak için bir testere. Deneme amacıyla kullanacağımız çam ağacı bloğu on dokuz santim genişliğinde, sekiz buçuk santim kalınlığında ve neredeyse tamamı çam ağacının göbek odunu, yani sert kısmı. Keseceğimiz malzemeyi masamızın kenarına sabitliyoruz. Keseceğimiz yere mutlaka işaret koyuyoruz. Bir de tabii saatimize bakacağız. Ne kadar zamanda kesim yapıyor. Yarısını bu taraftan, diğer yarısını bu taraftan yapacağım. Daha sonra iki parçayı, iki kesimi birbiriyle birleştireceğim. Olabildiğince temiz bir kesim yüzeyi buradan çıkartacağız. Başlayalım. Rahatça kesim yapabileceğimiz şekilde açımızı değiştirelim. Süre bir dakika elli bir saniye. Burada yaklaşık on on beş saniye tabii geçişlerdeki bir kayıp var. Dolayısıyla yaklaşık yüz saniye gibi düşünebiliriz toplam kesim süresini. Tertemiz bir kesim yüzeyi de gene çıktı. Gayet düzgün, gayet gönyesinde. SUIZAN Kataba testerenin dişleri ısıl işlem görmüş dişler, sertleştirilmiş. Zaten baktığımız zaman bu meneviş renginden bunu anlıyoruz. Dolayısıyla bunu herhangi bir şekilde yeniden bilemeniz, keskinleştirmeniz mümkün değil. Ee, olduğu gibi kullanıyoruz. Fakat köreldiği zaman olduğu gibi çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Ee, zaten üzerinde işaretleri var bunun. Bu bıçak ağız kısmı çıkıyor. Bu aynı zamanda bunu taşırken rahat taşımak için de kullanabilirsiniz, böyle katlamak için. Bu sadece bıçaklar yedek parça olarak mevcut. Bunları alıp testerenizi tekrar ilk günkü kondisyonunda kullanabilirsiniz. Söküp takması çok basit. Tabii elinizde bir eldiven olsa daha iyi. Eğer Kataba testereyi denemek isterseniz ve testere ile kesim tekniklerini öğrenmek isterseniz sizleri Atölye Fehmi'ye bekliyoruz. Hoşça kalın.